Orhan Gazi bir gün Bursa'yı fethettikten sonra Hristiyan mahallelerine gider. Bir fırıncıya girer. Ekmek ustası yapmış olduğu ekmeklerin, onlar da somundur, bir tane çizgi çeker. Orhan Gazi pek dikkat etmez. Tutar, bir tane daha, bir tane daha çizer. Orhan Gazi şaşırmıştır. Yani o almış olduğu eğitim gereği Söğüt'ten itibaren hep fırıncıların somun ekmeklerini tek çizgi çektiğini görmüştür. Üç çizgiyi merak eder ve fırıncıya sorar, der ki somunun üzerine üç tane çizgi çektin. Bu nedir? Hristiyan fırıncı cevaben der ki efendim biz Hristiyanız ve ekmeklerimizin üzerine baba oğul kutsal ruh üçlemesini çizeriz. Orhan Gazi bir ferman yayınlar. Bütün Müslüman fırıncılara emrim odur ki ekmeklerin üzerine Allah bir çizilsin.